Hiç ilgisi olmadığı halde, kulübün içinde hiç böyle bir çekişmenin, türbülansın olmaması halinde dahi bu haberler piyasaya e, veriliyor. Icardi ile Galatasaray'ın ne problemi olabilir? Ne problem? Icardi bizim en önemli oyuncularımızdan bir tanesi. Galatasaray'a son üç sene içinde verdiği, yaptığı e, hizmeti kim yadsıyabilir? Kim inkar edebilir? Evet, kendisi bir çok önemli bir sakatlık dönemi geçirdi. Yaklaşık bir seneye yakındır e, iyileşmesi için bekliyoruz. Giderek düzeliyor. Sembol olmuş bir isim. Galatasaray'ın ikon futbolcular arasında yer almış birisi. Yani Galatasaray yönetimini bu kadar vefasız göstermek kimin işine geliyor ya? Onun için tekrar aynı lafıma geliyorum. Dört bir taraftan yaylım ateşindeyiz. Herkes Galatasaray'ın geldiği seviyeden aşağı çekmek için elinden geleni yapıyor. Elinden geleni yapıyor. Bunların hiçbirisi bizi etkilemez. Biz doğru bildiğimiz yolda gidiyoruz. Biz başarı odaklıyız. Yaptığımız işlere bakın, herkes, biz bir proje yapıyoruz, arkamızdan diğer kulüpler geliyor. Dolayısıyla Galatasaray Spor Kulübü, Türkiye'nin en büyük kulübü olarak, en büyük kulübü olarak bu öncülükte de gurur duyuyor. Ama bu şekilde saçma sapan olaylarla, haberlerle Galatasaray'ı karıştırmak, içini bozmak istiyor. Hiç kimse Galatasaray'ı bozamaz. Herkes haber yaparken de haddini bilsin. Galatasaray tek yumruktur, sırt sırtadır. Bugün daha fazla buna ihtiyacı vardır. Her zaman öyle olmuştur. Bugün çok daha fazla buna ihtiyacı vardır. Taraftarlarım, camiam şundan emin olsun. Biz son üç senede benzer olaylardan geçtik ve olaydan başarıyla çıktık. Bu sene de aynı benzer olayları biraz daha kıvamı e, yükselmiş, biraz daha etkisini artırmak suretiyle katılanlar olmuş. Ama hiç kimse merak etmesin. Galatasaray koyduğu hedefe ulaşacaktır ve taraftarını da sezon sonunda memnun edecektir.